Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Şimdi babamla F C yirmi altı oynayacağız. Ama bugün Galatasaray ve Samsunspor maçı olduğu için tabii ki de ben Sam Galatasaray alıyorum.
Ee, ben Samsun'u alacağım. Simüle edelim dedik, bakalım tutacak mı?
Evet. Tabii ki de ben kazanacağım için. Sıkıntı yok.
Ben zaten Samsunluyum.
Sende defans yok, bende atak yok.
Yani Bulut da Samsunlu ama
Evet. Ama
tabii o Galatasaray olduğu için onu alması daha iyi.
yok.
Ben almak istemiyorum çünkü Galatasaray'ı.
Niye sevmiyor musun?
Beyaz formayı sevmiyorum. Niye seveyim? Ve
Bak şu güzelime bak ya, beş yıldız. Sizinki de üç yıldız. Sizinki üç yıldız.
evet, başarılar.
Bizimki
E A T V'de nefis bir maç.
Daha sesi kısalım.
İki takım kıyasıya bir mücadeleye girip
Aa.
nasıl hızlanacağım?
İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugün
Evet arkadaşlar, sesle ilgili bir sıkıntı vardı.
Evet.
karşılaşmanın heyecanına hep
Biraz televizyon sesi fazla geliyordu.
Baba
beraber ortak olacağız.
Ben ayarladım. E ben karlı yap dedim.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Niye olmadı?
Değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
bilmiyorum ki.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinde
Yak.
E üstünde yazıyor.
heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Evet.
Galatasaray Samsunspor'la karşılaşıyor.
Koy. Öyle ayarladım.
O ne güzel.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
Neden acaba karlı diyor?
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bizimkinin hepsi şeyle mi ya?
Olur mu buradan? Buradan zor ya.
Olmaz. Sen orta aç.
Orta isem hiç olmaz.
Şimdi harika bir frikik ve aynı güzellikte
Aha.
Uğurcan Çakır.
kurtarış. Samsunspor kornerden fırsat arayacak.
Yetişemiyor bizimkiler.
Sane rakip yarı sahada topu sürüyor. Bir pas arasıyla rakibin pozisyonunu bozuyor. Barış Alper Yılmaz. Sert bir şut ama farklı
Barış Alper.
Ama o elindeki şey eldivenler çok yakışmış.
dışarıda. Gole yaklaştı ama biraz daha içe doğru gitmesi lazımdı.
Emre Kılınç.
Bunda kılıç mı? Üf. Hop.
Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Ya hayvan gibi ya.
Sanchez hayvan mı?
Savunma topu iyi takip etti ve tehlikeyi engelledi.
Yani Singo'ymuş partiye.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şutunu çekti.
Uf.
Ya.
Ve topu ağlara gönderiyor.
Leroy Sané baba.
Daha ilk dakikalarda golü buldular.
Gol nasıldı?
Gol güzeldi. Güzeldi, keşke yemeseydik.
Ve skor bir sıfır.
Baba atıyor baba golünü ya.
İnşallah bugün atamaz. Baksana Singo'ya ya. Koşmaya bak.
Galatasaray işte bu kadar şey.
Evet, sarıyı yine.
Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük.
Yine sarıyı.
Kart çıkabilir.
Emre orada bir dışarı baktı.
Ya Okan Buruk'a benzemiyor.
Hakem. He. Zaten hiçbir şey benzetmemişler. Buradaki bütün oyuncular benziyor.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şutunu çekebilir.
Hadi be.
Ve o topu engelliyor.
Abdülkadir. Abdülkadir Abdülkerim kurtardı.
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi.
Niye bu? Niye yapmıyor ya?
Niye yapmıyor ben de bilmiyorum valla. Hop.
Sane şimdi top kaybı yaptı.
Bastım, pasa bastım ya. Kaçacak da orada arabasını.
Sane topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
Hi hi. Ah. Oh.
Çok açtı ya ayağıma. Çok açmasaydı ben sana gösterecektim. Niye böyle oluyor acaba ya? Değil mi?
Bilmiyorum ben de.
Bu topa yetişirse büyük tehlike. Şimdi arkaya sarktı.
Hadi ya, hayır ya.
Şimdi bir aşırtma denemesi.
Gol, gol, gol. Bak geri döndü bir de orta sahaya.
Ve top ağlara gidiyor.
Daha top gitmeden geri döndü orta sahaya.
Yakın mesafeden kusursuz bir aşırtmayla golü buluyor.
Yanlış bir şey.
Kimmiş bu? O kim lan?
Şimdi golün tekrarına
Ma
Majori.
bakalım.
Maduji Majimida.
Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz.
O Dogu.
Sonrasında yakın
Evet.
Dogu seni söyledi.
mesafeden kalecinin
Dogu.
Dogu.
Dogu mu?
üzerinden çok güzel bir aşırtma gönderiyor.
Je Jeremy Doku.
Şahane bir gol.
Oğlum sen kimsin ya?
Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Kim lan Marius?
Pozisyonu iyi okudular ve topu geri kazandılar.
Sane rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor.
Gol.
Ve şimdi eşitliği bozabilir.
Nasıl?
Ne yaptın? <laughs>
Bilmiyorum ki ben de.
Ne yaptı? Adamı ezdi.
Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Kaleci bu topun yönünü çeviriyor.
Senin bir tanesinin ismi sarı yazıyordu.
Ben de.
Aha.
Sen de sen de. Sen de sarı yazıyor.
Ben de sarı yazmıyor ya.
Samsunspor topu kaybediyor.
Sen de yazıyor.
Galatasaray skorda öne geçmek adına önemli bir fırsat yakaladı fakat kaleci izin vermedi.
İstersen takıma bak.
Ha. Ha, sarı kart yiyenler sarı yazıyor.
Kaleye resmen bir füze gönderdi ama az farkla yandan dışarı gitti.
Galiba. Ya da öyle uydurdum şu an.
Muazzam bir kuvvetle vurdu. Bu kez şans kaleciden yana diyelim.
Bu evet.
Sane! Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor.
Okan Kocuk. Çocuk. Evet. Okan Çocuk.
Okan, Okan ama ha, sarı yazanlar da sarı yazıyor. Sarı yiyenler de sarı yazıyor.
Şimdi vuruyor.
O ne güzel kurtarıştı öyle.
Kaleciden gayet iyi bir kurtarış geliyor.
Öyle. Satalım size hemen Galatasaray'a kaleci.
Yok, bizim kalecimiz müthiş.
Hakem avantaja bıraktı.
Oy yedi yine senin.
Samsunspor devam ediyor.
Yedi yedi.
Avantaj kaybolduğu için hakem faul düdüğünü çalıyor.
Neden karlı değil acaba?
Bilmiyorum, ayarladıydım işte ya.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Şimdi rakip ceza sahasına doğru gidiyor.
Top o yüzden bu renk yaptıydı.
Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler.
Karlı havada topla, topla oynandığı için.
Topa ya!
Oy.
Önleyebilecek bir tehlikeyi faulle engellemiş oldu.
Ne topu ya?
Takıma bakar mısın?
Ver sarı, ver sarı.
Kart çıkma ihtimali yüksek.
Ha?
Takıma.
Bakacaksan bak, değiştireceksen oyuncu.
Yok sen bak, sen değiştir. Sen
Yok, benim değiştireceğim bir şey yok. Benim takım zaten o kadar iyi değil.
olsun bir bak.
Torreira bir pas arasıyla topu kapıyor.
Çok doğru pozisyon aldı.
Sonra baya bir Türk var. Yani baya bir Almanca
Emre Kılınç.
Sende de Türk yok hiç.
var.
Şimdi bir orta fırsatı.
Ah be.
Victor
Çok iyi.
Top out'a gidiyor.
Osimhen.
Aynen, Osimhen Türk.
Barış. Bak Barış mesela. Barış mesela. Ne oğlum bu?
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor.
Hadi be.
Güzel bir pas düşüncesi.
Geçemedik. Sanchez.
Ve Rams Park'ta maçın
Sanchez her yerde ha. Aşağıda da o var.
bir sıfır. bir bir.
Bir kere bir bir.
Galiba bir bir bitecek maç. En son şey Real Madrid ve Bayern Münih yaptığımızda
ve hakemin düdüğüyle karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor.
ben Liverpool'dum değil mi o zaman eski şeylerle?
Bakalım beraberlik bozulabilecek mi?
Hat
Ee, ben Chelsea'ydim.
o zaman penaltılarda kaybettim.
Kaleye vurdu.
Bunda da penaltılarda kaybedeceğim gibi gözüküyor.
Kaleye adeta bir füze gönderdi ama az farklı üstten dışarıda.
İnşallah penaltılara gitmez. Sevmiyorum ben penaltı kullanmayı.
Top biraz aşağıdan gitse
Neden?
İşte ya.
kalecinin işi zordu.
Ne bileyim.
Sana bebek oyuncağı gibi geliyor değil mi?
Şimdi ileride topu kapıyor. Onun için kolay bir top oldu.
Sana bebek oyuncağı gibi geliyor.
Yo. Yok oyunu
Çok yakın. Çok yakından atmak.
zevkli gelmiyor ya penaltı.
Galatasaray topu kaptı.
Ya bir kere de geç be adam be.
İlkay Gündoğan topla birlikte hücum bölgesine ilerliyor. Sane kuvvetli bir vuruş yaptı.
Oh be.
Top biraz yüksekten gitti.
Bu sefer olmadı mı?
Birkaç santim aşağıdan
Singo aynen.
Koulibaly.
gitse kaleci için çok zor bir top olacaktı.
seksen yetmiş.
Koulibaly varmış bende de.
Evet. Değiştirdim mi?
Yo.
Başın kaymaya bak.
Galatasaray topu kaptırıyor.
Sorma. Bir koyuyor kaç metre gidiyor.
Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Skorda eşitlik sürüyor.
<laughs> Davinson Sanchez.
Sanchez her yerde ya.
Kıza bak ya adamı.
Leroy Sané.
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Bir vuruş. Gol, ikinci sarı kart çıkabilir.
Yani faul.
Singo gitti.
Penaltı. Aa gitti evet.
Gözler hakemin vereceği kararda.
Aha.
Oy. Sen, sen bunu attın ya.
Kırmızı yedi, tamam tamam. Kırmızı yedi ne? Göstermediğine bakma geldi.
Sen bunu attın.
Ve frikikten barajı geçemiyor.
Lan. Geçmiyoruz da önümüzde kalsaydı bari top. Tamam tamam.
Ve maç ve direkt
Hata
Sen.
rakibine müdahalede bulundu.
engelledik, sorun değil. Sarı ver en fazla.
Sanırım kart çıkacak.
Sanchez, Torreira, senin hep şey. Sarı kart defans hep.
İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor. Kaleci iyi bir
Ya.
Hadi be.
Benim
kurtarış yapıyor.
Keşke şunu atsaydım ya.
benim adamım benim adamın ayağına takıldı.
Samsunspor öne geçmek için yükleniyor.
Aha. Birbirinize atıyorsunuz.
Köşe vuruşu kullanacaklar.
Aha, adam kafasını yardı.
Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir.
Ama sarı kart yemeyen varsa şunu bir sarı kart yedirelim.
Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna
Bu gol.
<laughs>
gönderdi.
Ya rüzgar.
Ara pasını iyi zamanlayamadı ve karar offside.
Ha, offside'miş zaten.
Topu ayağından biraz daha erken çıkarsaydı muhtemelen ofsayt olmayacaktı.
Şut fırsatı var.
Gol be!
Gol, gol, gol!
Kim bu? Makates.
Yine demek ki adam geldi ya.
Şimdi öne geçiyorlar.
Yok.
Hadi yo yo yo.
Moşakan değil.
Muandejimiye.
Şimdi golü bir kez daha izleyeceğiz.
Doğru.
Evet evet. Ben çok iyi söylüyorum.
Topa tüm gücüyle vuruyor ve kalecinin çaresiz bakışları arasında
<laughs>
Spiker bile söyleyemiyor.
ağlara gönderiyor.
Ben ne yapayım?
Samsunspor topu rakibe kaptırıyor.
Hadi lan.
Boşluğu buldu, ara pasını gönderdi. Şimdi tehlikeli bir fırsat yaratabilir.
Tat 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 tat.
Bakın sen doğru.
üç bir. üç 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 bir.
Ulaşıyor.
İnşallah bugün de Samsunspor yener bu şekilde Galatasaray'ı.
Sevinmekte çok haklılar.
Aynen. Mezar olacak Galatasaray Samsun'a.
Belli olmaz. Samsunspor iyi.
Mezar olacak.
Ve maçın skoru üç bire
Mezar.
Samsunspor iyi.
geliyor.
Bir berabere bir kalsa bile yeter. Fenerbahçe'de yenerse hop birinci. Bir puan farkla.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Rakip yarı sahada dripling halinde. Takım arkadaşını boş alana doğru
Offside mi?
Offside.
hareketlendirdi. Ve top ağlara gitti.
Offside.
Ancak hakem offside konusunda hiç tereddüt etmiyor.
Hı, offside mi? Lan dedim acaba gol mü?
Çok açık bir şekilde ofsayttaydı. Yardımcı hakem için kolay bir pozisyon.
Çok uzaktan vurdu.
Hayır, hayır, hayır.
Farkı bire indirmek için şansını denedi ama
Yok öyle bir gol.
İsmail Jakobs.
Gel Koulibaly gel.
az farkla kaçırdı.
İlkay'ı değiştirdim ya.
İyi bir denemeydi. Çok yaklaştı ama olmadı.
İlkay'la Sara'yı değiştirdim bak ben.
Samsunspor Teknik Direktörü oyuncu değiştirmeye karar verdi.
Ben bu kadar iyi birisiyim.
Ben senin yerinde olsam sarı kartlı oyuncularımı değiştiririm.
Maçın normal süresinde son on dakikaya giriyoruz.
Kim la bu? Barış mı?
Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu.
O vuramaz. Vuracak
Gabriel Sara.
Ve son dakikalarda gol geliyor.
Sara mı ha?
Adam daha yeni girdi.
Heyecanın dozu
Golünü
Saraymış.
artıyor.
atıp. Golünü atıp.
Ben de Barış Alper sandım ilk.
Bak köşeye görürsün.
Durum üç iki. Santra yapılıyor.
Barış mı Sara mı diye.
Ya bu nasıl ara pası ya? Bak ara pası atıyorum, Barış'a gidiyor direkt ya.
Artık son beş dakikaya giriyoruz fakat her şey bitmiş değil. Sadece şimdi karşı atağa çıkma şansı.
Ya ağladı top ya.
Sert şutla kaleyi şöyle bir yokladı ama isabetli olmadı. Bu vuruştan sonra rakipleri ona karşı ekstra önlem almalı. Bence bu top kaleyi tutsa goldü.
Zeki kimmiş? Musaba. Musaba.
Musaba.
Ve top dışarı çıktı.
Gol ya.
İsmail Jakobs.
Taç atışı Samsunspor'un.
İsmail Musaba. Musaba. At be gülüm be.
Uğurcan Çakır
At be
Musa
uzandı ve bu topu
gülüm be.
Musaba Ugucan.
çıkarmayı başardı.
Bugün atar ya.
Maçın sonlarında buldukları bu köşe vuruşu
Bugün Musaba atar bir tane.
Ha,
fırsatıyla farkı açabilirler.
İnanıyorum. Bu nereye koydu o topu?
o topu nerede? Hoca
Ha, içeri geldi.
<laughs> neden oraya koydu anlamadım.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor.
Sıkıştırın da.
Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Ve bu önemli kontratak sırasında top kaybı oluyor.
Ya.
Anam. Korktum. Bitir hoca. Oh be. üç iki.
Mücadelede son düdük geliyor.
Evet. Bu şu demek oluyor.
Galatasaray.
Bugün Samsunspor Galatasaray'ı yenecek.
Aynen.
Bir sayı farkla. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın sizi.
Bir de bir tane arkadaşımız Galatasaray Barcelona maçı istemiş.
Hatta yapacağız onu da.
Evet, onu da e, muhtemelen yarın yaparız.
Evet.
Yarın atarız.
Evet.
Bugün Samsun maçı olduğu için Samsun'un maçını şey yapalım dedik.
Evet.
E, hepiniz kendinize iyi bakın.
Sizi,
Sizi seviyorum. Minik kalp.
minik kalp sizin için ama bu.